Herkese selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ikimiz söyleyelim istersen.
Bugün sizlerle birlikte.
Bugün sizlerle birlikte Bebeto'nun kutu açılımını yapıyoruz.
Evet.
Böyle kalem gibi şöyle düşünebilirsiniz.
Evet.
İçinde böyle türlü türlü şeyler var.
Evet.
Sence ne olabilir Miraç bunun içinde?
Şeker.
Da oyuncak da olabilir. Böyle arkadaşlar hem kumbara, burada deliği var.
Evet. Evet. Tam diyecektim.
Hem de böyle içinde şekerler falan var. İki yerinden de açmak için düğmeler var.
Şöyle bir aç, ilk önce bir aç, bir şey şöyle geliyor mu?
Gösterir misin?
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle, şuradan göster.
Bandı var.
Şöyle.
Şöyle bir şey yani.
Bu şekilde. Bir dakika. Burada jelibonlar var. Yoksa içinde jelibon var. Olabilir mi?
Tamam.
Jelibonu tüketmiyoruz ama.
Tamam.
Neyse. Arkadaşlar şöyle iki tane düğüm.
Ben şöyle bir şey denemek istiyorum. Şunu göster ama açma. Lütfen.
İki tane böyle düğme var. Bunu böyle birlikte birini o birini ben açacağım.
Tamam. İlk önce kapatalım mı? Şöyle geliyorum diye bir deneyeceğim. Deliği nerede bunun?
Nerede? Yok gelmez.
Gelmiyor.
Sadece böyle arkadaşlar içinde bir şeyler var. Siyah siyah. Bilmiyoruz ne olduğunu.
İçini göstereyim arkadaşlar size.
Neyse. <laughs> Göremezler ki.
Onu açamıyoruz.
Neyse biz de göremiyoruz daha. Dur bekle.
Evet hadi 3, 1.
Al. 2, 1. Elini çek ama elini çek.
Tamam hadi 3.
Arkadaşlar şu bantları açıyoruz. Bana bu kadar çıktı.
Ben de bu kadar. Bunu açıyor muyuz?
Tamam. Bir dakika dur be. Evet açılıyor. Bir dakika dur hadi.
Hadi bakayım. Dur sen bunu şurada ver.
Dur. Ama ilk ben de açmak istiyorum.
Ha böyle çekerek çekerek.
Dur dur. Oo.
Ne çıktı içinden?
İçinden ne çıktı?
Bir tanesi
Söylediğim gibi jelibon çıktı. İki kutu arkadaşlar. Böyle göstereyim. Böyle kapalı bir şekilde iki kutu jelibon çıktı. Ben şahsen hayal kırıklığına uğradım.
benden.
Böyle için oyuncak falan çıkmasını bekliyordum. Neyse açıp yiyelim bari.
Yani. İlk önce bir tane kutu açalım bari. Makas getireyim mi? O zaman ben kumbaramı alıyorum.
Arkadaşlar ben kumbaramızı.
Evet.
Aa mavi. Bu nasıl ki?
O maviyi ben de denemek istiyorum. Kırmızının tadına da bakacağım.
Arkadaşlar aslında anlamıştım burada olduğunu. Çünkü burada strawberry, lemon, apple, blue shake diye meyvelerin adları var ve ne bunların adı? Ha, jelibonların resmi var.
<laughs>
Oradan anlamıştım.
Arkadaşlar canınız çekiyorsa özür dileriz. Canını çekenler videoyu izlemeyebilir.
Evet, da öne alabilirler.
Ben resmen hayal kırıklığına uğradım.
Ama yine de güzel yani.
Jelibon tüketmiyoruz ki.
Ama fazla tüketmiyoruz yani.
Hiç tüketmiyoruz. Neyse arkadaşlar.
Ben şöyle bir tane alayım.
Videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Siz de hayal kırıklığına uğradınız mı? Ya da başka bir şeyler bekliyor musunuz? Ben ne bekliyorum biliyor musun? Oyuncak olabilir, sakız olabilir.
Evet.
Küçük yapboz olabilir ya da küçük böyle neydi? Minik oyuncakları olabilir. Böyle şeyler bekliyordum. Ama görünce birazcık hayal kırıklığına uğradım gerçekten. Ama bir yandan kötü, bunu ikimiz de kumbara olarak kullanacağız. Böyle.
Yani iki avantajlı kullanabilirsiniz.
Acaba hepsinin içinde arkadaşlar böyle türlü türlü de vardı. Hepsinin içinde ama aynıydı böyle. Jelibon var mıydı? Ne oldu ya? Kameraya gel. Neyse. Kapatalım mı?
Evet arkadaşlar.
İki kutu jelibon çıktım.
Abone olmayı, like atmayı kesinlikle like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Hoşça kalın.
Kocaman bir kalp gönderiyorum.
Evet. Ben de bunu gönderiyorum.
Tak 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 tak.
Hop! Tuttunuz mu? Tuttunuz? Tamam. Tutmuşlar. Haberi aldım kulağıma.
Tamam, ben de aldım. O zaman bye bye.
Hoşça kalın.
Çok seviyorum sizi arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.